Deren teşekkür ederim. Deren teşekkür ederim. Şeyli çek.
Selam. Daha internetin çekmiyor. İnternetin. İnternet bile benden yana.
İnternet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. İnternetimi kapatayım da öyle konuşalım Tanju.
Ünal Bey, internetiniz şu an güzel çekiyor mu? Şu konuya bir açıklık getirelim artık.
Tamam. Ama ne konuşursak konuşalım.
Güzel, güzel çeken bir yere gitti.
Bekle.
Yüzünde rahat görüşelim Ünal'ım.
Tamam bekle şimdi. Ne ne konuşursak konuşalım.
Olabilir.
Bak ne konuşursak konuşalım, tamam mı?
Ama ben ben kolayı içeyim şuradan Ünal'ım, ondan sonra konuşalım.
Tamam. Tamam bekle şimdi. Ne konuşursak konuşalım. Ama sadece bilinecek ve konuşulacak tek şey nedir? Gerçektir. Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Razı mısın?
Şimdi sen benim bir dakika dur.
Müsaade et.
Ben ben bir başlayayım lafıma.
Müsaade et. Ben sana ben sana fırsat vereceğim. Bekle. Dedim ki sana ne konuşursak ne konuşursak konuşalım.
Yok vermiyorsun. Bir dakika dur, bir şey söyleyeyim. Bir dakika dur.
Konuşacağın tek şey gerçektir. Tamam mı dedim?
Tamam bir dakika bir şey söyleyeyim ondan sonra.
Tamam, tamam, tamam söyle.
Biz bu konuşmaları yaparken akşam her hafta içi akşam saat dokuz yasağı var mıydı yok muydu?
Ee, nasip yani. Benim için sorun yok.
Hayır bir dakika dur abi. Var mıydı yok muydu?
Bu yasak bana da vardı. Bu yasak bana da vardı. Sana da vardı. Fark eden bir şey yok. Ben yine R yapmadım.
Tamam.
Sen yaptın. Ee, söyle.
Siz, tamam. Abi R bak kalp kırmadan şu R kelimesini bir kenara alalım.
Oğlum kalp kıracak bir şey yok. Amına koyayım. Benim kalbimi de sen kırarsın. Ben de senin de kalbini kırarım.
Tamam.
Kıracak bir şey yok. Merak etme.
Tamam dinliyorum.
Ha, söyle.
Ben buradan kalktım Antalya'ya gittim.
Evet. Korkudan kaçtın, Antalya'ya gittin.
Hayır ben
Ya söyle oğlum. Araban yürümüyordu. Gittin turbo taktırmaya. Gittin motorunu elletmeye.
tamam
Doğru mu?
ben sana dedim ki abi ayar yapacağım, İstanbul'a gitmem gerekiyordu. Antalya'ya gitmem gerekiyordu.
Tamam. Doğru. Tamam doğru.
Sen bana dedin ki o arabayla binerek gidemezsin. Ben bindim gittim. Doğru mu?
Bak ne dedim sana? Doğruya doğru. Ama şimdi bak, sıra bende.
Tamam günlerden bak benim arabam perşembe akşamı bitti.
Bitti mi işin? Tamam işin bitince söyle.
Tamam benim arabamın perşembe akşamı işi bitti.
Dinliyorum. Evet.
Cuma günü Marul Kafa da burada aramızda. Cuma günü ben oradan çıkacaktım. Yağmur yağıyordu. Yemin billahi ediyorum. Paylaşım da yapmıştım. Yağmur yağdığı için Cuma günü öğlen saat ikiye kadar bekledim. Hava durulsun da ayar yapalım diye. Yağmur yağmadı. Baktım İstanbul yasana geç kalacağım. Çıktım yola İstanbul'a geldim.
Sen telefonlara cevap vermiyordun. Ufuk'u aradım. Ne yaptınız abi? Çıkıyoruz. Ne yaptınız abi? Çıktık. İstanbul'a girdim. Ufuk beni aradı. Şahittir. O da burada. Dedim ki abi aradı beni, dedi nerede uygulama var ona göre gidelim. Dedim ki abi ben eve yeni girdim. Siz daha Samandıra'daydınız. Doğru mu abi?
Devam et, dinliyorum.
He, olay bu.
Şimdi ben konuşmaya gireyim mi?
Bir dakika dur sen. Sen karışma bir dakika dur.
Bak.
Sen karışma, sen karışma. Dur bekle.
Sen karışma tamam.
Ben de bir şey söyleyeceğim. Ben bununla denemeyecek miydim Ferrari ile? Hemen
Bir dakika dur abi.
Oğlum sen bir dur Harun.
arabayı Antalya'ya götürdü.
Sen bir kenara çekil.
Sen bir karışma. Şimdi sen de bu araba, sen de S on dört yaptırıyorsun. Kangalı. Ayarsız gaz bastırmış, elini vicdanına koy.
Bastım, kırdım.
Tamam sen kırdın, ben kıramam abi.
Tamam ben kırarım. Dört kere de kırdım, evet.
Tamam.
Ama ben erkeğim. Ben laf konuştum mu arkasında dururum.
Tamam devam et abi. Akşam cuma akşamı dokuz yasağı geldi.
Şimdi sıra bende.
Hepimiz eve gittik abi.
İşim bitti mi?
Devletimiz, devletimizin verdiği yasaklara karşı çıkmadık. Akşam dokuz evimize gittik.
Tamam oğlum. Sen, amına koyayım, yaptığın her şey yasak ona bakarsan oğlum. Sen ne konuşuyorsun? Gündi bekle şimdi.
O işi karıştırma. Pazartesi Özgün abinin işi vardı.
Tamam bekle. Bekle.
Salı işi vardı.
Bekle. İşim bitti mi onu söyle. Ben konuşacağım. İşim bitti mi?
Bugün, bugün Özgün abi arabayı yazacaktı. Yazamadı. Mesaj attı. Dedi ki işlerim çıktı kardeşim. Yarın sabah dedi yazalım mı?
Mert teşekkür ederim kral.
Dedim abi yazalım. Doğru mu? Doğru. Ben yarın sabah arabam hazır. Akşam saat sekize kadar istediğin yerde basalım.
Tamam bir dakika dur.
Tamam.
Şimdi ben normalde sana dedim ki ben denemek istemiyorum. Niye dedin? Dedim ki yani bir klasman farkı var. Sen benim kardeşimsin. Ama denersek de
Böyle bir şey demek direkt, direkt kabul ettin. Özür dileyerek söylüyorum.
denersek de denersek de senin hatırına deneriz dedim. Doğru mu?
Tamam.
Tamam dedik. Eyvallah. Sonra sen bu işi canlı yayına sonra medyaya döktün. Doğru mu?
Doğrudur abi.
Tamam.
Mahmut.
Ben de sana dedim ki bak ne olursa olsun. Bak ne olursa olsun. Asla ama asla hiçbir şekilde bahane kabul etmiyorum. Cuma günü bu yarış olmazsa sen yenilmişsindir. Ve bunu canlı yayında söyledim mi?
Vurdu gol.
Doğru. Bak ne dedim sana? Bak ne dedim sana oğlum? Dedim ki eğri oturacaksın, doğru konuşacaksın. Tamam mı dedim? Tamam. Eğer doğru konuşmayacaksan kapat telefonu. Dedim mi sana böyle bir şey?
Ama cuma bir dakika dur.
Aa!
Bak yasak abi o zaman tamam eyvallah.
Ben sana dedim mi kardeşim?
Sen baştaysın.
Ya hayır, başka bir şey söyleme. Ama ben sana dedim mi?
Tamam. Dedin abi.
Sen şimdi niye konuşuyorsun?
E cuma günü sen de burada yoktun ki abi akşam. Benden önce gel.
Seni ilgilendirmez ki. Ben arabamı koydum Cuma günü on ikiden önce İstanbul'dayım. Sen bana onu boş ver. Sen Ufuk'u arayıp diyorsun ki Ünal abiye söyle paylaşım yapmasın. Tamam mı? <laughs> Tamam oğlum bak. Hiç konuşma beni.
Hayır.
Oldu lan.
Bak geç bu işlere.
Ben hayır bir dakika. Hayır dur. Dur. Çarşamba akşamı, çarşamba akşamı Metin abiyle sen telefonda konuşurken Metin abi sana dedi ki ben Cuma'ya kadar yetiştireceğim bu arabayı. Metin abi bir dakika dur.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bak.
Sen dedin ki Cuma günü gel dedin.
Sana bir şey söyleyeyim. Çay var.
Ben kesinlikle
Çay var içersen, ben var seversen. Geç o işleri.
Tamam. Tamam.
Geç.
Tamam. Ünal abi ben, tamam ben sana bir şey söyleyeceğim.
O, o işleri geç. He.
Sana bir şey söyleyeceğim abi.
Evet.
Senin arabanın yüz iki yüzü belli mi abi? sekiz nokta dört saniye.
Ya ben şoförüm, o bana bağlı. Belki on saniye koşar, belki yedi saniye.
Tamam. Tamam. Kaç saniye kabul ediyorsun arabayı abi?
Ben bir, şu an artık denemek istemiyorum.
Abi yedi saniye kabul müsün? yedi saniye. yüz iki yüz saniye kabul.
Ya sen ne yap biliyor musun? Sen ne yap biliyor musun? Sen